Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bayramınız kutlu olsun. Bayramın hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirmesini dilerim. Sağlığın her şeyin başında olduğunu çok kötü tecrübelerle hepimiz öğrendik. Ama huzura da ihtiyacımız var. Çünkü ülke çok huzurlu bir durumda değil. Bakın, hiçbir şeye toz kondurmayan, kendinde hiçbir hata bulmayan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bile alım gücü biraz, gücümüz biraz düşmüş olabilir diyor. Biraz mı düştü alım gücümüz? Sayın Cumhurbaşkanı, biraz mı düştü gerçekten alım gücümüz? Yani her şey el yakıyor. Her şey el yakıyor. Her şeyin e, pahalılığı el yakıyor. Geçim sıkıntısı had safhada. Biraz filan değil alım gücümüzdeki düşme. E, bugünleri aşmayı ümit ediyoruz ama bugünleri aşma da çok kolay görünmüyor. Bakın, Suudi Arabistan'la Cumhurbaşkanı'nın Suudi Arabistan seyahati hala tartışılıyor. Ve Suudi gazetelerinde resmi yetkililer böyle isim vererek konuşmuyor ama Suudi Arabistan'da basın özgürlüğü falan olmadığını biliyorsunuz. İşte muhalif gazeteci Cemal Kaşıkçı İstanbul Başkonsolosluğu'nda Suudi Arabistan'ın öldürdüler, yok ettiler adamcağızı. Parçası bulunmadı. Ve ona rağmen gittik biz işte orada ilişkilerimizi düzelteceğiz ya. İşte gittik, dosyayı da verdik. Katil dediğimize adamların eline al arkadaş bu dosyaya sen bak artık dedik. Tamam mı? Bunun karşılığında ne olacak? Bunun karşılığında Suudi yetkililer ne yapıyor? Diyorlar ki ya biz çağırmadık, kendisi geldi. Yalan söylüyorlar belki. Çünkü Suudi Arabistan hakikaten ya dünyanın en güvenilmez ülkelerinden bir tanesi. En karanlık diktatörlüklerinden birisi ve biz onlara muhtaç durumdayız. Şimdi bakın tatil işte uzatılacak dendi, uzatılmadı. Neden? Çünkü tüketimden kısılması zorunlu artık. Sanayi ihracat diyoruz. Sanayi üretiminin kesintiye uğramaması gerekiyor. Artık bu gerçeklere de uyanmaya başladılar. Cumhurbaşkanımız da diyor ki efendim Suudi Arabistan'dan turist gelecekmiş. Ha bir yandan da Ukrayna-Rusya krizi var. İşte Ukrayna'da e, devlet başkanı, Cumhurbaşkanı Zelenski, Volodymyr Zelenski dedi ki ben çok kırıldım. E, neden Rusya'dan turist kabul ediyor Türkiye? Ya Rus turistleri Türkiye'nin bir numaralı döviz kaynağı. Kaç yıldır böyleydi turizmde. Değil mi? Şimdi diyor ki gelmesin, sanki Putin ülkesini düşürdüğü durumdan böyle akın akın Ruslar Türkiye'ye gelecek sanki zaten. Ama Ukrayna Devlet Başkanı diyor ki onlar da gelmesin. İşte İbrahim Kalın, Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı ve Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal hemen Kiev'e gittiler. Zelenski ile görüştüler. Ya işte Biz aranızı bulmaya çalışıyoruz filan diye Cumhurbaşkanımız da önümüzdeki hafta muhtemelen Putin'le görüşeceğini söyledi. Şimdi iyiye iyi diyoruz biliyorsunuz. Yani krizin başından itibaren Türkiye'nin aldığı pozisyon Rusya-Ukrayna savaşında dengeli, dengeci bir pozisyondu. Ama arkadaşlar geldiğimiz noktada işler tavsamaya başladı. İşler biraz tavsamaya başladı gerçekten. İş uzadıkça Türkiye'nin aleyhine oluyor. Hatırlayacaksınız daha önceki yayınlarda ne diyorduk? Bu çatışma ortamı, yani Rusya-Ukrayna savaşı hani böyle birkaç ay içinde tamamlanacak olursa ya da yatışacak olursa yaz aylarına kadar hani Türkiye toparlar bu durumu. İşte yazın turist gelmeye başlar. Efendime söyleyeyim biraz o şeydeki işte Temmuz ayındaki borç geri ödemeleri falan daha rahatlanır. Özellikle özel sektörün biraz daha rahatlar filan. Ama bu öyle çok kısa sürede artık bitecek gibi görünmüyor. Yani Amerika ve Rusya sürekli birbirini tehdit ediyor. Üçüncü Dünya Savaşı lafları havalarda dönüyor. Ha gelelim iç politika. İç politikada da durum pek açı, iç açıcı değil. Bakın Mansur Yavaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ne dedi biliyor musunuz? Sözcü gazetesine verdiği mülakatta. Ya dedikoduya bile diyor İçişleri Bakanlığı, Süleyman Soylu var başında. Dedikoduya bile diyor soruşturma açıyor. Yok Twitter'da şu yazıldı, burada bu yazıldı diye seksen adet belgeli dosya teslim ettik diyor. Suç duyurusunda da bulunuyorlar. Daha önceki dönemlere ait, yani Melih Gökçek dönemlerine ait seksen küsur dosyayı verdik diyor. Bir tanesine işlem yapılmıyor diyor. E, yolsuzlukla böyle mi mücadele edilecek? Yolsuzluk iddialarına üzerine yatarak mı mücadele edecek? Üzeri kapatılarak mı mücadele edecek? Ha şimdi Ankara'dan e, ve büyükşehir belediyelerinden söz açmışken Meral Akşener'in, Meral Akşener, İYİ Parti lideri Meral Akşener'in bugün bayramlaşma yemeği sırasında söylediği çok enteresan bir şey var. Diyor ki yani biz bu partiyi kurmasaydık düşünün bakalım diyor. Ankara, İstanbul, diğer büyük şehirler kim yönetirdi? Şimdi yönetimde kim olurdu diyor. Şimdi bu tabii sadece iktidara yönelik, AK Parti'ye yönelik bir laf değil. Daha çok nereye? Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bir laf. Yani İYİ Parti'nin kurulup kurulması sonrasında seçime girmesi için evet Kemal Kılıçdaroğlu işte on beş milletvekilinin oraya geçişine izin verdi ya da istedi. O sayede seçime girildi ve o sayede bu ittifaklar politikası izleniyor. Ama Meral Akşener diyor ki ya bize çok şey yapıyorsunuz. Ama işte bu ittifak sayesinde, yani ittifakta sadece Cumhuriyet Halk Partisi yok, biz de varız. Bizim de bir görünmemiz lazım diyor. Bu çabamızın görülmesi lazım diyor. Şimdi Babacan, Ali Babacan, Deva Partisi lideri, o da yine bir açıklama yaptı. O da ne diyor biliyorsunuz değil mi? Diyor ki ya bu ekonomi politikasında uzlaşamıyoruz. Bizim bunu bir an önce uzlaşmamız lazım ki ortak noktalarımızı çıkarmamız lazım ki halka güven verelim.
Ekonomi gerçekten çok önemli bir alan. Yani evet, işte tek adam rejimidir vesaire filan. Yani halk şikayetçi, muhalefet diyor ki halk şikayetçi, parlamenter rejime dönelim, güzel dönelim. Ama arkadaşlar bütün anketlerde, bütün anketlerde halka en önemli sorununuz ne diye sorulduğunda yüzde seksen oranında, yetmiş beş seksen oranında ne çıkıyor? Ekonomi, geçim sıkıntısı, işsizlik, değil mi? Hayat pahalılığı, bunlar çıkıyor. Yani so-, en büyük sorununuz dediğinde parlamenter rejimde değiliz diyen var mı bilmiyorum yani sıralamalarda çok alttadır. Ha, parlamenter rejime geçilmesinin çok önemli olduğuna şahsen inanıyorum. Yani bu e, hani hakikaten tek adam rejimine doğru Türkiye gidiyor ve bunu hak etmiyoruz. Gerçekten hak etmiyoruz. Ama birinci sırada ekonomi geliyor. Sonra ne var? Aday. Kim aday olacak? Kim aday olacak? Tamam, şeyi anlıyoruz artık, muhalefet bloku, altı, altılı masa. Yani ileri, ilerleyen seçim kararı alınana kadar bunu açıklamak istemiyor. Bu da bir yıpratıcı süreç. Ayrı. Ama e, bu da bir sorun. Bir de muhalefetin, bakın şu şeyde en çok, en son ortaya çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun son çıkışlarında anlaşıldı ki kendi partisi içindeki bu çıkışlara da sinirleniyor. Gayet sinirlenmiş ki Kemal Kılıçdaroğlu hani yakın zamana kadar çok makul, makul öyle hani çok öyle sinirlenip çıkışlar yapmayan bir siyasetçiydi. Artık o da bağırıp çağırmaya başladı. Ve partisinin içine diyor ki ya benim yanımda durun. Bunu bazıları hemen şey diye yorumladı. İşte adaylığını açıkladı. Diyor ki hayır adaylığımı, yani binlerce kere söyledi. Bir derdini anlatamama sorunu var ya da birilerinin anlamama sorunu var. Diyor ki ya altı kişi birlikte karar vereceğiz arkadaş. altı kişi birlikte karar vereceğiz diyor. Hala da onu diyor. Ee, ben işte o altı kişi karar verdiğinde yanımda durun diyor. Kendi partililerine bunu söylüyor. İşte en son İstanbul'a gittiğinde e, Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, onunla bir, bir saat baş başa e, görüşme yaptığı e, biliniyor. O bir saatlik görüşmede, görüşme üzerine bir açıklama yapılmadı. Bakalım oradan ne çıkacak? Tabii ki paylaşacağız. Hiç endişe etmeyin bunu. Ama burada muhalefet içinde, altılı masa içinde bir başka sorun var. Hiç konuşulmayan. Hiç konuşulmayan. Nedir o sorun? Şimdi AK Parti'nin e, oyları nereye gidecek? Yani AK Parti'den kopan oylar eğer kopuyorlarsa, ki anketler onu gösteriyor, nereye gidecek? Şimdi İyi Parti ve Deva Partisi ve Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti, bütün bunlar aslında AK Parti'den, e, değil mi? AK Parti'den artık umudu kalmamış seçmenin gidebileceği adresler.
Ama özellikle bunlar arasında öne çıkan İYİ Parti ile Deva Partisi adeta Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında oynuyor. Özellikle Batı Anadolu'da. Bu, bu muhalefet içinde, muhalefet o altılı masa, muhalefet koalisyonu içinde çok ciddi yapısal bir sorun. Çünkü toplam oylarına diyeceksiniz ki e, tamam onlar da güçlensin ne var, ama muhalefetin toplam oylarında artış olmuyor ki. Kendi içlerinde güç kaybı oluyor daha fazla. Yani e, şeyden oy al- almayı herhalde zor, daha mı zor görüyor İYİ Partililer, Deva Partililer? Yani Adalet Kalkınma Partisi tabanından oy almayı daha mı zor görüyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi tabanını daha mı e, kolay işlenebilir bir halde görüyorlar? Bunları e, zaman gösterecek biraz. Fakat bu sorun ciddi bir e, yapısal soruna yol açabilir gibi hiç konuşulmayan, işte muhalefet içinde hiç konuşulmayan e, soru bu. E, diyeceksiniz ki ya bayram bayram yine içimizi kararttınız. Yine siyaset haberlerini de bize dinlettiniz ama şu dakikaya kadar eğer sabredip dinlediyseniz sizin de ilginizi çekiyor belli. Çünkü neden? Hepimizin hayatını ilgilendiriyor, geleceğini ilgilendiriyor. İşte o yüzden. O işte o yüzden de biz bu sorunları böyle derinlemesine işlemeye, analiz etmeye devam edeceğiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın ve iyi bir bayram geçirin.